Yapay zeka destekli kolonoskopi yapılmaya başlandı. Bununla ilgili olarak bir araştırma yapıldı. Polonya'da 4 endoskopi merkezinde bir araştırma yapıldı ve burada ortaya çıktı ki hekimler yapay zeka destekli kolonoskopi yaptıkça becerilerini kaybetmeye başlamış. İnsan olan hekimler. Yani yapay zeka yardımıyla polip tespiti yapabilmek için endoskopistler çalışmaya başladılar yapay zekalarla ama yapay zekayı kullanmadıklarında da performansları düşmeye başlamış. Bununla ilgili olarak da Polonya'daki bu 4 endoskopi merkezinde bir araştırma yapılıyor. Polonya'da yapılan bu araştırmada ne yapıyorlar? Şimdi kolonoskopi normalde ucunda kamera olan ince bir tüp kalın bağırsağa sokuluyor ve orada da polip var mı ona bakıyorlar. Şimdi burada doktor yaptığı kolonoskopide en az bir ölümcül tümör polipi bulabiliyor mu? Bu orana bakıyorlar. Mesela 100 hastadan 25'ine işte baktıkları zaman %25 oranında bulabilmiş oluyor. Yapay zeka kullanmadan önce doktorlar %28,5 oranında polip bulabiliyorlarmış. Yapay zekaya alıştıktan sonra ise %22,4'e düşmüş. Bunu niye söylüyorum? Çünkü aslında bu sadece yapay zekaların polip bulma konusunda değil. Aslında yapay zekayı kullandıkça biz her konuda zaten becerilerimiz bence azalmaya başladı. Bunu tabii kendi deneyimlerime de dayanarak, okuduklarımıza, burada konuştuklarımıza da dayanarak söylüyorum.